Projenin içerisinde hem bir e, kent meydanı hüviyetine kazandıracağız bu bölgeyi ve yakın çevresini. Hem de insanlarımızın çok daha e, güzel, e, huzurla kullanabilecekleri alanlar oluşturuyoruz. Çocuklarımızın e, oyun parklarının kapasitesini de arttıracağımız bir mekan olacak. E, işlevsel olarak da çok e, kullanışlı bir e, kent meydanına, park alanına dönüştürmüş olacağız burayı. Bu birinci etabı olacak. Engelsiz Yaşam Merkezi'ni Gürpınar'a taşıdıktan sonra o alanı da ikinci etap olarak aslında planlıyoruz. Kavaklı'ya verdiğimiz sözü de böylelikle yerine getirmiş olacağız. Burada yaşayan insanlarımızın huzurla vakit geçireceği bir e, kamu alanına dönüştüreceğiz burayı.